Merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben Kavan. Bugün ne yapacağız? Ben de bir fikrim yok.
Hexxit'in ikinci bölümüne hoş geldiniz diyeyim ilk önce. Kale söylesem
Tamam şimdi şu neydi bu? Özel şeyler.
tabela yapıyor şu an Kaan.
Eyler yazdım ama.
Evi şu an garip bir şekilde torçluyorum.
Tamam sen şu garip şeyi göster, Stardust. Ne olduğunu bize yazarsınız. Ben bilmiyorum.
Ha, şu.
Şu.
R'ye bakıyorum da değişik bir şey bunlar. Hiçbir şey anlamadım. Ama kılıç filan bir şeyler yapılmıyor galiba.
Bir dakika ben de bakayım. Star Piece'ten 3 tane Stardust.
Ben şu an dışarıyı aydınlatıyorum.
Starstone. U'ya basınca mı ne yapıldığını gösteriyordu?
R, R.
Hayır, U.
Ben de R. U mu?
U'ya bas, bununla neler yapılabileceğini gösteriyor.
Ben de R.
Hayır, R nasıl yapıldığını. U'ya basarsan neler yap.
Ha. Tamam.
3 tane yaparsak 8 tane Star Beam Torch diye bir şey veriyor bize.
Torç galiba. Bir şeyler.
Neyse pek önemli değilmiş ama olsun.
Yün arayalım diyorum ya.
Şimdi
Al yemek sana atayım yine.
at, ben madenleri topluyorum şu anda, chest'e koyacağım.
Madenleri başka bir yere koy. Hı.
İşte oraya koyacağım.
Sana ayakkabılık geldi mi? Ben sana ayakkabılık attım da. Ha, takmışsın.
Aha geldi.
Bloklar hani toprak, taş. Nereye koyalım? Buraya mı?
Onları
Nereye?
bir yere koyarız.
Ben şey aramaya gideyim mi? Nedir? Aa, tavuk içeri geldi. Yine gidiyor. Ben koyun aramaya gidiyorum.
Alt kat yaparsak trapdoor.
Ben koyun aramaya gidiyorum.
Buraya bunu, bunu, buna bunu, buraya bunu, şuraya şöyle yemek.
Hoşça kal. Ha, şey dalalım mı diyorum.
Aa, bana balta lazım.
Şey nedir? Dalalım mı diyorum şeye, kaleye. Şu kaleye.
Bence daha hazır değiliz.
Setlerimiz hazır. Ben hazırım.
Aslında dalarız ha.
Ama almamız çok zor.
Setlere şey basarsak alırız.
Basalım mı?
Şimdi şöyle çubuk.
Ben basayım. Ben basıyorum.
Bas, ben de basacağım.
Basacaksa basıyorum.
Ben basacağım. Iron Axe.
Koruma yaptım.
Coal. Oğlum burada ne işi var?
Hiç bilmiyorum.
64 tane şey yap kendine. Işık. Meşale yani. Chest'e koydum 64 tane stick. Kendine ışık yap. Gidelim istiyorsan.
Bekle ben basıyorum.
Şunu al. Şunu şunu koy.
Hiç bilmediğim şeylerden basıyorum şu an.
Coal'u buraya koy.
Bekle bir de gireceğim.
Bekle ben de basayım.
Ben hazırım galiba.
X.
Ben hazırım. Hani bence bu hile değil X olayı. Hani reklam vereyim mi yine?
<clears throat> Fire Protection bastın mı?
Ben. O ne?
Ateş koruması. Onu bas, yoksa çok fena koyuyorlar sana.
Ateş koruması.
Fire Protection, Blast Protection da koy. Çünkü onlar
Boş ver, boş ver, boş.
iyi, sen ölürsün ben ondan.
Abi olsun. Taş baltamı chest'e koy.
Benim baltayı da koysana chest'e.
Ne at? Attın mı?
Attım.
Abi nerede? Gelmedi galiba. Sana gitti galiba yine. Abi sende şey var ya, sana gidiyor. Hah geldi. Hadi ye.
Onu da kapatacağım zaten birazdan. Hatta şimdi.
Neyi kapatacağım?
O magnet. Ama söyleyeyim, bir oyunda meteor falan düşebiliyor. Meteor. O yüzden dikkatli ol. Hadi gidelim.
Hexxit'te yoktu. Hadi gel.
Hexxit da var. Kale neredeydi?
Yemek yanında değil mi? Gel şurada hemen yakında zaten.
13 tane var yemek de. Kale nerede?
Olsun. Gel gel beni takip et.
13 tane yeter mi?
Yeter.
Aa, burada bir ev var.
Aa bak burada bir şey var böyle değişik maden.
Ne?
Vadi var. Şu madene baksana bir nasıl. Çizikler var.
Bir ben şu eve bakacağım. Ben gördüm.
Neyse sonra geliriz. Sonra geliriz buraya.
Oha.
Hadi gel.
Çüş. <clears throat> Bence oha.
Yay var mı sende?
Bana bir şey oldu. Yayım yok. Ama şu anda
Gel, bunun girişi bu tarafta galiba.
şey nerede ya? Kale nerede?
Gel TP'len.
Lag var. Kendim bulmaya çalışacağım.
Haritadan yok. Oo gel burada.
Evden çıktım.
Demir buldum.
TP Basor. Aha geldim. Oh yeah. Burası mı?
Giriş. Evet.
Ben dağılıyorum direkt.
Giriş taş kaz. Ya ben taş koyacağım. Ah gel. Gel taş.
Yok ya, buranın kapısı olması lazım. Bir dakika, benim şu anda lag var. TP'lenme lag.
Ben giriyorum bak.
Kalenin girişi yok mu? Kalenin girişi yok mu kardeş? Ha, giriş burada işte.
Girdim ben. Gel girdim.
Furkan.
İskeletler. Tamam sen üst kattan ben şey.
Bir dakika, ben de senin yanından geleceğim. Çünkü buradan kazdım ve şey çıktı.
Abi.
Yani neydi?
Oo gördüler beni.
Kırılmayan tek taş neydi ya?
Oo tek attım.
Taş vardı. Admin taşı diyorlar ya, o taştan var işte.
Abi yerdeki iskeleti öldürdün mü sen?
Ok mu atıyorsun?
Yo onlar atıyor. Aşağı düştüm var ya.
Sen de ben de şu anda yeni yol yapıyor gözüküyorsun. Oha! Kuleye düştüm. Oh yes. Bir tane iskelet vuruyorum ama lag olduğu için.
Abi oklar yani kılıçla dalsalar alırdım ben onları.
O şurada diamond zırhlı oklu bir şey.
Oo bir şey düştü. Şey essence düştü dark.
Oo iyi. Onların hepsini toplayıp uçma şeysinden yapacağım. Aha, altınlıya dalıyorum. Altınlı iskelet kılıçlı ama.
Kılıç. O sandıkta ne var?
Aa, açamıyorum. Lag var.
Zırh var galiba ben baktığımda. Aynen zırh var.
Hazır. Diamond plate bilmem ne.
Hangisini sen? Oo, boss. Boss var bak. Gel, boss var.
O bende shield var.
Boss boss boss.
Furkan shield var. Hepsine dalarım şu anda.
Tamam, iskelet şey boss var.
Nerede? Oha, yukarıdan diamond düştü. Diamond diyorum, demir düştü.
Abi aa öldü. Boss'tan bir şeyler düştü. O 1 2 o yay düştü bana. 4 tane.
Aa, of, chest var. Yemek dolu ama beni öldürüyorlar. Tokatlıyorlar beni.
4 tane şey var.
Hadi oksuz gelsene, oksuz gelsene. Burada yemek var full.
Şunu alsana. Versene biraz. Ya.
Al.
Aldım. Neyse tamam.
24 tane atamıyorum ki.
Tamam sen de kalsın. Pişireceğiz zaten onları. Yemeyek.
O 31 tane coal.
Sakın şey yapma. Yeme onları. Pişirerek yiyelim. Hani.
Tam dur şuradan ekmek yapmak için. Toplayayım.
Burada tarım var. Tarımları topla. O iskelet. Abi bir sürü esens var.
Esansları topla işte. Oha! O ne? Bir köylü.
Bu ne? Oha. Büyülü bu.
Köylü.
Abi bir şey düştü ondan.
Esansla vuruyor sana.
Esans kemik bir şey düştü.
Of.
Kemik düştü cadıdan. Normal kemik değil hem de. Kanlı kemik böyle.
Siyah mı? Kırmızı falan mı?
Kırmızı böyle. Kurset bon.
Değişik bir şey.
Kurset.
Oo, ben burada bir yere girdim.
Ben de arkandayım tam. Lagın yok değil mi?
Yani kasıyor ama lag yok. Of, hem de ne biçim kastı şu.
Aa burada bir sandık var. Çıksana.
Çık, ben alırım. Çık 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 çık.
Tamam ben de.
Furkan ben vurmak istemiyorum. Bura üstte patlıyordu benim hatırladığım kadarıyla.
Hayır çık çık.
Patlıyor eminim.
Patlatma bak, sakın patlatma.
Ay kendisi patlıyor. Chest aldıktan sonra. Bak patladı.
Hani?
O chest'ten diamond falan düştü. Ama alamıyorum. Elim çok dolu. Bunu at. O bir tane çanta. Furkan bekle, sana eşyalarla geleceğim.
Barut buldum, deri buldum, bir de ayçiçek. Ayçiçek.
Furkan gel Furkan.
Tamam bekle. Aa büyü masası var burada.
Deminki yere gel. Furkan deminki yere gel.
Tamam bekle, büyü masasını aldım mı?
Çok fazla eşya var. Çabuk gel.
Leather deri falan düştü.
Nereye?
Müzik diskine gerek yok.
Abi benim de doldu.
Sen üstünde çok fazla dönüyor.
Bende de.
Aha.
Şunu iki tane attım.
Artık dönmeyi bıraksalar. Kaskımdan dolayı mı oluyor?
Abi boş şeyleri at.
Bir şey. Abi diamond falan aldın mı sen diamond'ı?
Ta 12 tane evet gelmiş.
Bana bir tane çanta geldi büyük.
Harbi mi?
O yeşil çanta var büyük. Boş hem de.
Abi bu ne ya, etrafımda dönüyorlar.
Bir tane çanta bulursan çantaya koy onları. Ben çanta buldum hepsini.
Aa bende de var.
Çantaya doldur. Ben çantaya doldur.
Şeyi koy. Şu toprak, demir. Demirdir onu.
O 16 tane emerald shard.
Su. Büyü masamız oldu ha söyleyeyim. Esensleri şeye koyuyorum. Çantaya.
Olur. Ben çantam...
Tamam. Kale bizim yani. Değil mi?
Yok canım daha.
Aa burada bir tane iskelet kalmış.
Bütün her şeyi öldürmemiz lazım Furkan.
O zaman.
Yani spawn falan varsa şu küçük evlere de girmemiz lazım.
Of, bir tane iskelet öldürdüm. Bir şey çıkmadı.
Bu chest'e bakmıştık.
Bir kişinin videosunu izleyince buradan bir...
Büyük ev.
Aa bak buradan bir geçit gidiyor. İşte burada spam var. Gel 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 gel. Oo, fena karanlık. Torç var mı?
Oha. Ya bu demin işte girmeye çalıştığım yer.
Boss var boss.
Bir tane boss mu var?
Aynen görünmez boss.
Boss var aynen. Oy, oy tokatlı sana mı vurdum ya? PvP kapalı mı?
Kapalı değil.
Kapat. O chest.
Kapatmıyor.
Chest'e bakmadım.
Kapanmıyor bu şey.
O esans var. Tamam.
Barut da al lan. Gel burada devamı var.
Dur şurada bir tane daha bir şey var. Gelsene 2 dakika. Ha, bir şey yokmuş tamam.
Gel burada devamları var.
Arkanda zombi var. Oha arkandan zombiler çıkıyor.
Sürekli şey yap, torç koy.
Yok yok burada bir şey var da.
Oha burada parti var.
Çok fena kastı şu anda.
Ben de hiç kasmıyor şu an. Ama parti var burada.
Geldim kardeş.
Oha!
Oha. Bana ne vurdu öyle?
Sen bana vurdun.
He?
Sen bana vurdun işte.
Bilmiyorum, bana da bir şey vurdu. Ben bayağı uçtum yani.
Ben de. O zaman kim vurdu?
Boss. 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 Of, patlayan boss. Furkan, iki tane boss var, yardım et.
Geliyor.
Vuramıyorum şu anda, lagdan vuramıyorum. Of, patlayan boss var.
Of, aynen patlayan var.
Şu boss'u öldürdüm.
Ne çıktı?
Boss'tan ne düştü? Iron, Giant Sword ve Wind Essence.
Oo, demir çıktı. Zombiden demir düştü.
Oğlum arkandaki şeyleri kırmıyorsun.
Boss geldi, gel.
Bir dakika.
Tam ölür o, öldü.
Chest var.
Öldü boss. Oo, boss'tan kılıç çıktı.
Oha, deri var. Oha, boss. Görünmez boss. Zombi. Öldürdüm.
Bayağı yemeğimiz var. Büyük demir kılıç çıktı, onu attım. Ne lazım?
Bana da çıktı büyük. Ama big değil. O giant.
Aynen. Bir şeyime bakar mısın? Kılıcıma.
Oha, zombi boss.
Bak kılıcıma bak.
Zombi boss.
Kılıcıma bak.
Zombi boss.
Tam bak bak.
Oha, o ne lan? Bir dakika ben bir dakika çantamı boşaltacağım.
Boss'tan düştü.
2 dakika bekle.
Ben de boşaltayım. Bayağı doldu yani. Büyü masasını koy. Zombi kafası, essence. Başka essence.
Cobblestone koy. Esans, esans. Rotten flesh. Şunları koy şöyle.
Köpek yapabiliriz ha.
Patates.
Köpek eğitebiliriz.
Şu etrafta şeyler oluyor. Spawnerlı oluyor. O spawnerlara dikkat et. Onları kırman lazım.
Sandık. Ne çıktı?
Bir şey boş aldığımız sandık. O zaman şuradan bir yerde bir şey mi var?
Burada bir şey var. Aa, çıkış galiba.
Burada başka bir şey yok.
Çıkış buldum.
Bakayım. Oha boss. Furkan çabuk tepelen. Furkan. Oha, kılıcımı aldı. Kılıcımı alan boss. Çık.
Oha, uçtum yine.
Of. Kılıcımı aldı.
O mızrak düştü.
Korktum.
Mızrak.
İşte o mızrak veren şey kılıcını alıyor götürüyor böyle 2-3 saniyeliğine. Bir kılıcım çıkmadı.
Bakayım ben.
O kan çıkartıyor.
Bakayım bir normal.
Arkanda örümcek var. Oha. Sen mi vurdun?
Evet, ben vurdum bir kere.
Yemek istiyor mu?
Yok, bende bayağı var. Ama şu kılıcı denesem mi?
Hadi çıkalım buradan.
Hiç denemedim.
Bilmiyorum. Al şu senin işine yarar Furkan.
Aa, burada bir sandık var. Deri var. Niye almadım?
Furkan.
Heh, gel burada çıkış.
Tam dur, şu senin işine yarar. Şunu al.
Nerede?
Pişt, al.
Ne bu?
Çıkış burada işte abi.
Ne verdin bana?
Dur atacağım, bekle. Gece olmuş bu arada. Kulede mi? Kalede mi yaşasak?
Bence ev daha iyi.
Şurada bir tane bir şey daha var.
Atacağım mı?
Buraya girdim. Bir dakika dur. Atacağım. Şu şeye de gireyim de.
Ben girdim orada.
O chest.
Büyü masası vardı, aldım orada.
Üst kata çıktın mı?
Evet, büyü masası vardı burada. En üst katta bir şey yok. Oo, şey geldi. İskelet.
Öldürdün mü?
Evet. Korktum bir an önüme atladı.
Şimdi uf düştüm, yere düştüm.
Aa, bak burada bir kale var. Şu kule.
Kale mi kule mi?
Kule kule. Gel benim yanıma.
Çıkarız. Da. Tamam çıkıyorum.
Gel.
Geliyorum, neredesin?
Burada bir boş ev var galiba.
Oo kale. Ben kaleleri severim.
Kule kule.
Yalnız yol işte zombi kule kale. Kale kule kapanıyor.
Sen neredesin? Ben başka kuledeyim.
<laughs> Nasıl başka kuledesin ya? Aynı kuleye gidiyoruz işte.
Hı. Sen yoksun da.
Geldim ben şimdi ikinci kat.
Uf uf uf.
Ne buldum?
Şu an dalıyorum.
Uy yanan yanan yanıyorlar. Furkan dur, yanıyorlar.
Taş, ok. Abi bana niye vurdun?
Sana vurmadım.
Sen bana vurdun.
Oku al ya, ben oku aldım.
Abi yanıyorum ben.
Bakalım üst kat. Oha dur, önüme düştü. Önüme düşüyor. Oha 75 vurdum. Elma, Bottle Enchanting, Anvil.
Örs var, havuç.
Oha Anvil çok işimize yarayacak. Bir dakika ben çantamı boşaltayım.
Örs çıktı ha.
İşte çok işimize yarayacak o.
Oo, Creeper var. Oha, Creeper bile doğmuş buralarda.
Bir dakika ben çantamı boşaltayım.
Abi ben niye yanıyorum ikide bir? Yaklaşmayın bana ya. Ben öleceğim galiba. Ama canım gitmiyor ha.
Ölmezsin.
Yanıyorum da canım gitmiyor böyle.
Ha sakın şu chest'teki lumbar aksiyi alma. Çöküyor yoksa oyun. Lumbar aksiyi alma sakın.
Ha.
Çök.
Biliyorum biliyorum Lumber Axe. Aslında balta değil mi ya?
Aynen balta zaten o.
Orada iron kürek vardı, onu aldın mı?
Yok.
Alsana oğlum.
Abi gel. Boss'a yaklaş.
Iron'lar.
Ender incisi çıktı. Çakmak bir de 5 tane iksir şey tercihi.
Tamam, XP şeyi bende de var bir tane. Üst kattayım.
Abi.
Üst kattayım, tokatlıyorlar. Furkan yardım. Furkan. Çık şuradan be.
Kır kır. Blaze çıktı 8 tane.
Oha.
5 tane kömür. Lapis almıyor.
Lapis ben aldım. Var ya, bir tane iskeleti aşağı yolladım ben.
Gel.
Altını kazdım iskeletin.
Kır kır kır. Gel birlikte açalım.
Kırdım bir tanesini.
Aa boss. Diamond var.
İkincisini de kırdım.
Diamond var. Boss geldi.
Bir dakika, ben de açmak istiyorum.
O boss geldi.
Açamadım.
Boss geldi çünkü.
Öldürürüz. Üst kata çıkıyorum.
Boss geldi. Boss.
Benim en üst kata çıkmam lazım.
Gel boss öldü.
Öldün mü?
Boss öldü.
Öldün mü?
Boss öldü boss.
En üst kattaki şeyi de kırmış ya hayvan herif.
Abi patlıyor sonunda.
Biliyorum. Bütün kale patlıyor. Ben chest açarım.
5 tane diamond.
Aha 5 tane diamond.
Abi 5 tane diamond al.
Dur aldım. Nether wart.
Oh al.
Suya atla. Furkan suya atla çabuk.
Su nerede?
Oo burası su değilmiş. Suymuş tamam.
Aa su su su.
Atla.
Oh.
Oh. Of.
Etrafımda her şey dönüyor.
Etrafımızda şimdi taş dönecek biliyorsun değil mi? Hadi eve.
Bende dönüyor.
Ev nerede? Şurada bir kale, küçük bir yapı var. Oraya gideceğim ben önce.
Ha orada bir şey yok. Şu an fena kasmaya başladı.
Belki var.
Kale yıkıldı an.
Aynen. Ben şu an o şeylerden buldum. Hani geçitler oluyor ya.
Aa bu geçit.
Oo burada ben bir tane daha kale buldum.
İnekleri kes kes şey düşüyor.
Dur dur.
Pişmiş et.
Orada ben bir tane kale buldum. Hani aşağı doğru inenler var ya.
Tamam ben. Aynen ben gördüm onu. İnek kesip geleceğim. Yemek topluyorum çünkü.
Tamam ben şu anda bir yapı buldum da.
Sen kılıcını ateş bastın mı?
Evet.
Tamam. Yemek kes.
Yani galiba.
Gelsene.
Ben o yapıya gidiyorum. Dur ilk önce en üst katına çıkalım onun.
En üst katta boss yok muydu?
Onlar da yok. Onların en alt katta var.
O creeper patladı.
Galiba.
Aynen en alt katta böyle kısa olun mu?
Kır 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 kır.
Aa, burada bir şey yokmuş.
Abi gel gel gel.
Oha, bir şeyler bana vurdu yukarıda aşağı.
Abi gel.
Oha, derili. Deri set. Kırıyorum.
Kır.
Kırdım.
Sandıkta ne var?
Oha, Blaze mi? Aşağıda Blaze mi var?
Aynen. Aynen Blaze oluyor bu küçüklerde.
Blaze Rod geliyor.
Gel gel aşağı kata.
Creep.
Gel, Blaze var.
Merdivenden inmeye gerek yok. Blaze'ler burada.
Sen çık da sen zaten sandal.
Of. Ölmesek iyi. Sen spawnları al, Creeper var.
Abi
Of, örümcek var, her şey var burada.
sakın vurma. Kırdım.
Furkan, Creeper var.
İlk şeyi kırdım. Blaze'i kırdım. Creeper spawn'ı bile var. Lanet olsun.
Kırdık mı kırdık.
Kırdı kırdı. Zehirli örümcekler. Ben ne çabuk aşağı düştüm.
Blaze'lerden kaç tane var ya? İyi bari ha, ölmüyoruz ilk başta diamond.
Demir. Aynen ekmek bir de kap. Küreği aldım ben. Kovayı da aldım. Seed'i de aldım.
Ben şeyleri kırmaya çalışıyorum. Kırdım, tamam.
Şu an Minecraft yanıt vermiyor gibi sanki. Ama videodayım hala. Heh, düzeldi kasma.
Yanıt veriyorsan merak etme.
Abi biraz sen kas.
Benim şu anda hiç kasmıyor. Sıfır kasma.
O yumurta. Buğday.
Alt kata direkt böyle ineceğim.
Boss'a yaklaştık mı?
Bir dakika, ben basacağım.
Ekmek, yumurta, kemik.
Kürek, yumurta, tamam, o kadar yeter.
Ben aldım.
Oha, boss mu?
O boss'a geliyoruz az.
Değilmiş, normal zombi. Bir dakika dur, çantamı boşalt. Bir dakika dur, inmeyelim ya. Ben bir yemek yiyeceğim.
Ben indim. Kemik.
Çantamı da boşaltayım. Oyunun sesi kısıktır inşallah senin.
Abi Hexxit'ı çok seviyorum ya.
Oha, Magic Essence.
Var mı?
O şeyi yapabiliriz. O çubuk yapabiliriz o çubuktan.
Tamam. Şu an gel en alt kattayım.
Yalnız benim çantaya ihtiyacım var.
Benim de.
Bir dakika. Gerek olmayan şeyleri şuraya koysam iyi.
Abi bir sudan çıkabilirsin.
Şimdi gerek yok, gerek yok. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok, gerek yok.
Uf, şu an fena bir şeydeyim. Abi boss yok galiba.
Gerek yok.
Boss yok bunlarda.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Buna gerek var.
Altın elma.
Gerek yok, gerek yok. Şimdi gereksizleri koyalım. Kemik lazım.
Altın elma var. Kürek, kova, yumurta al bari. Bundan da al.
İp at, bunu at. Üf, örümcek gözü lazım mı? İksirde hani.
Bilmiyorum. Oha, sulu yer.
Abi boss yok galiba.
Şunu al. Emerald şartlar gerekli.
Boss yok galiba. Nasıl çıkacağız? Aa bu ne? Cooper galiba. Bakayım. Aynen Cooper buldum. Cooper.
Daha alt kat yok mu?
Yok.
O zaman yukarı çıkalım. Bunlarda boss yok demek.
Bir ikinci bölümde iki yani bir kaç kule?
Bu ikinci. Bir tane kule. Pardon, iki tane kule, bir tane kale.
Hani güzel bölüm oldu.
8 tane blaze var.
Bu arada 27 dakika oldu kesin, bir de Fraps sapıttı.
Tamam.
Hadi 3. bölümle yani ben eve dönmüş olurum herhalde video sonunda. Hoşçakalın yani. İyi oyunlar herkese. Hoşçakalın.
Furkan.